Ha, evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben sizlerle birlikte Roblox'ta şey oynayacağız, yani Squid Game oynayacağız. Bakalım. Daha yeni bir öldüm. yirmi bir, on dokuz, on sekiz, on yedi. Arkadaşlar niye bu kadar karanlık ya? iki, on, on, hı, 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 hı. iki, bir, sıfır, yine beş, dört, üç, Allah yedi, dört, üç, iki, bir, sıfır. Evet, kaybettik bile. Oynayacağız. Öldük. dört, kırk üç, kırk iki. Kokumaga çiçeği ben ya. Bebek çıksaydı sevineceğim. Ben başlarken size haber ederim. Evet. Arkadaşlar ben, <laughs> ben size haber ederim dedim de işte videoyu kapatırım başlatırım dedim. İstediğim üç, iki, bir, sıfır. Hmm. İşte.
Allah, ne oldu? Neredeyim ben? Ay, sıkıştım. Ha. Ya bende bir sıkıntı oldu. Heh. Kokma kaçışına. Evet. Kokuma kaçışına. Kokuma kaçışına. Şey, o şarkıyı söyleyerekten de geçebiliyoruz bunu. Kokuma kaçışına. Adam öldü. Kokuma kaçış. Ben de galiba ben de öldüm. Ha, sonunda üstüm. What? Ama neyse. Daha bir dakikası var. Abi. Hmm, böyle. Bakın. yüz altmış bin dokuz yüz on beş Robux'a bu ne? Yani selam C'nin sıfır ne ya? Selam. Böyle yataklar falan, oyundaki gibi yataklar. Yani bunun o kadar pahalı olması benim pek hoşuma gitmedi ya. Arkadaşlar burada geçin. Şimdi onu söylemeyi unutmuşum arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Mesela bugün arkadaşlar ben oyun videosu olarak iki, üçüncüyü çekiyorum neredeyse. Heh, arkadaşlar geç kalacağız, geç kalacağız, geç kalacağız, geç kalacağız. Alın. Kopma kaç içi değil. Yeşil ışık.
Kokuma kochichi nerede? Kokuma kochichi nerede? Kokuma kochichi nerede? Aa, benle beraber gidiyordu. Şimdi öldü. Kokuma kochichi nerede? Kokuma kochichi nerede? Kokuma kochichi nerede? Kokuma kochichi nerede? Ya şunu bir türlü geçemiyorum biliyor musunuz? Ondan beri geçemiyorum ve çok da gıcık oluyor. Kokuma kochichi nerede? İllüzyona bakın ya. Arkadaşlar bakın. Buradan bakıyoruz. Yanlar yazıyor. Buradan bakıyoruz. Sıfır cam var sadece. What? Arkadaşlar şu en son on veya beş saniye kalsın size başlatacağım. altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Evet başladı. Bence en öne geçeyim de. Buradan. Ve kazandık. iki, bir, sıfır. Ben bunu böyle arkadaşlar şunu yapıyorum. Kazanıyorum nasıl oluyorsa. Allah. Ya ne oldu şimdi? Şimdi bir bakıyoruz.
Yok. Var. Yok. Var. Aa yok gerçekten. Ha. Var. Yok. Var. Yok. Yok. Var. Yok. Var. Yok. Var. Yok. Var. Yok. Var. Yok. Yok. Var. Yok. Var. Yok. Var. Yok. Var. Her şey ileride bir gün biz barınağa falan gideceğiz galiba. Bilgi niye verdim bilmiyorum ama. Mesela siz de barınaklara gidebilirsiniz ve mesela köpek ayrımı falan yapmayın. Yani hay hayvan cins ayrımı yapmayın. bir, sıfır, beş, üç, iki, bir, sıfır. Bu ne? Ha, yine kokuma kocacağı. Başlıyoruz. Allah ne? Kokuma koç. Bir yana ne oldu bana? Telefon dondu, bir şeyler oldu ve öldük. Ne oldu ya da yani? Arkadaşlar bu şey yapsın, ben size şey yaparım. Arkadaşlar bu arada gerçekten artık çok aktif olmaya çalışıyorum. Hatta oradan Aras Kahraman diye biri yorum atmış. Artık yeni video gelsin takip çıkacağım diye bir, bir yorum atmış. Arkadaşlar belki bir işim oldu yani. Belki bazı sorunlarım oldu. Ya böyle kötü yorum yapacaksınız yapmayın. Ama güzel yorumlar yapabilirsiniz ya. Yani bazıları var benim moralimi düşürmeye çalışıyor. Bildiğim yani. Dislike atıp ne yapacaksın kardeşim yani? Beğenmeyin diyeceğim. Ya beğenenler daha fazla olacak. Ben yine yapıp çekeceğim onu. Yani ben arkadaşlar like'a bakıyorum yani dislike'a bakmıyorum. Yani mesela yani bir ünlü birinin kaç dislike var? yüz, iki yüz, üç yüz, bazen dört yüz, bazen bin. Ama yani onlar bir şey yapıyor mu? Yapmıyor. Neden? Like'a bakıyorlar. Şimdi bir milyon like'ın yanında bir şey mi olacak yani? yüz dislike mı bir şey yapacak ya? Arkadaşlar arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Türk olan gönder. Türk olan. Evet, burada da bir şey dedi. Tamam ben. Ha. Arkadaşlar şu Türkmüş. Ne yani ben demiş. Ben öldüm. Ha ben nasıl öldüm ya? Yanlış yere tıkladım. He, öldüm. Öyle dediğim gibi yani. E, kötü yorum yaptığınızda siz ne kazanıyorsunuz? E, ne kazanıyorsunuz? Hiçbir şey. Arkadaşlar bu arada hmm, bazı kişiler diyecek ki işte sen e, kanalların sponsorusun, kanallardan para falan alıyorsun diyecekler illa. Arkadaşlar ben o kanalları sevdiğim için söyledim. Mesela yani Akın Kırkız seviyorum. Hayvan sever. Pitbull Ailesi T V. O da hayvan sever. Arkadaşlar burada ben burada kaldım böyle. İki saatten beri ha. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Durun abi, durun, durun. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Dur. Durmadın öldün abi. Ölürsün yani, durmazsan ölüyorsun. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Kokuma koçiçelerden. Allah'ım az kalsın geliyor. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Harekette şey kaldı. Al işte ya. Al işte ya. Şimdi öyle bir dakika on saniye dokuz saniye bir şeyler kaldı. Arkadaşlar bu arada sizin oturduğunuz şehri de yorumlara yazın. Ve havasını da yazın. Yani bizim burada değişik ya. Ankara'dayım ben.
Yani değişik havalar yani. Hele özellikle de bugün ne oldu biliyor musun arkadaşlar şimdi? Ben tam TikTok çekmek için dışarı çıkmıştım. Kar yağıyordu biraz. İşte onu çekmek için dışarı çıktım. Dışarı çıktığım anda kar bitti. Güneş doğdu. Yani tam böyle videomu çektim. Kar bitti, güneş doğdu bildiğin. İşte gökyüzü masmavi gözüküyordu, kar yağdı. Çok değişik havalar vardı. Şaşırttı da bizi. Ankara'da olabilir. Öyle arkadaşlar buradan. Elimden geldiğince, arkadaşlar ben burada okula da gidiyorum. Okula da gittiğim için elimden geldiğince okuldan sonra ödevlerimi falan yaptıktan sonra elimden geldikçe çekmeye çalışacağım video. Yani video izlemeyeceğim, çekeceğim bayağı ya. Siz de bana destek vermeyi unutmayın. Bu arada ben de şuraya gideyim mi? Çekerseniz güzel olur yani. Biraz bakayım ben. Şimdi evet, hepsini öldürdük. Kazandık ve ben yeniden burada. Bakın. Hadi şu. Allah. Kaldı iki gün okuldan kurtuldum ben. Ya böyle bazen kesinlikle diyecek ki işte sen hiç konuşmuyorsun, video niye çekiyorsun, biz sadece oyun oynamanı mı diyecek. Arkadaşlar yanlışlıkla öldüm. Oho elli bir dakika falan filan mı? Arkadaşlar diyecektir illa. Arkadaşlar ben hayatımda hiç oyun oynarken konuşmadım yani. Oyun oynarken bir video çekmedim ve alışkın değildim. Yani ben her zaman yani şey susarım, odaklanırım ve oyunumu oynarım. Ee, kuzenlerimle falan yüz yüze olduğumuzda şey yaparım, konuşurum. Onlar çok az böyle işte. Hangi bölümde olduğumu falan filan söylerim. Başka da bir dediğim yok. Yani ben o yüzden fazla konuşmuyorum. Oyun oynarken konuşmayı sevmiyorum. Bunu da anlayacak kişiler vardır. Anlamayanlar da zaten gelmesin, izle, izlemesin yani. Madem yani şey yapıyorsun, senin için ben bütün şeyi yapamam. Hayatımı değiştiremem. Alışmaya çalışacağım zaten.
Evet. Yine yeniden öldüreceğim. İşte bakın. Burada bu oyunda taktikler şöyle. Polisine basın çekin, basın çekin, basın çekin, öldüler zaten. Evet, altı, beş, dört, üç. İşte biraz da yani bu oyunun taktiklerini göstereyim ben size. Bakın. Yani bunda zaten taktiğini daha yeni gösterdim. Fazla ucuna gitmeyin ki yani düşmeyin. Siz düşerseniz hepsi düşecektir. Ki bu yani kaybetmenize yarar. Bakın basın çekin, basın çekin, basın çekin. Arkadaşlar öldük. Ben size konuşmaktan dolayı oldu bu arada arkadaşlar bu. İşte bir şeyler demeyin. Neyse ben bunun taktiğini göstereyim arkadaşlar size. Ben en köşeye giderim her zaman. Bu bir taktik değil. İçinizden şarkınızı söyleyin mesela. Şöyle. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Durun. Zaten bakın birkaç kişiler öldü. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Evet. Yeşil ışık, kırmızı ışık. E ben ben yapmadım öyle bir şey. Neyse arkadaşlar şu bitsin. Ben yine size videoyu açacağım. Şöyle yapmadan vazgeçeyim. Şey yapacağım ben. İşte burada videoyu bitireceğim. Yani yoruldum arkadaşlar ya. yirmi yirmi bir dakikadır videodayız. Arkadaşlar bakın. Aşağıdaki kanala abone olmayı ve like almayı unutmayın. Yorum da yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir dahaki videolarda hangi şeyleri çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.